Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün Bitcoin'in değerlendirmesi gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz üzere uzun bir zamandır 30.000 dolar bölgesinde 29.000 dolar arasında bir git gel yapmakta. Ne zaman bir yükseliş gerçekleştirecek, bizim kritik destek direnç bölgemiz nelerdir gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Analizlerimize geçmeden önce son dakika kripto para haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi analizimize geçecek olursak şu anda Bitcoin 30.600 dolar bölgesinde bir seyir gerçekleştirmekte. Bizim en son bir düşen trend bölgemiz vardı ve düşen trend bölgesi kırıldıktan sonra bir yükselen trende geçti. Yani Bitcoin dedi ki artık ben düşüş bölgelerimi bitirdim. Yani kademeli bir düşüş bölgelerimi bitirdim. Artık kademeli yükseliş bölgelerine başladım dedi. Yani yaklaşık ne zamandan beri? 6 Ocak 2023'ten beri. Yani buradan itibaren kendisi bir yükseliş gerçekleştiriyor. Bakın turuncu dairelerle gösterdiğim bölgede bir yükselen trend oluşturmuş. Yani kademeli olarak bir yükseliş gerçekleştiriyor. Mesela bir yükseliş gerçekleştiriyor. Sonra yükselen trendine çarptıktan sonra yeniden bir yükseliş. Yeniden buraya çarptıktan sonra yine bir yükseliş. Yani böyle bir yapı seyrettiği için artık Bitcoin kademeli bir yükseliş gerçekleştirdiğini bize onaylatmış durumunda. Genelde yükselen trend bölgeleri 3 tane değdikten sonra kendisini onaylatıyor. Şimdi bizim kritik bölgemiz 30.000 dolar ve 31.000 dolar. Ya burada çok takılı kaldı. Eski hareketlerinde de hatta mesela 1 Haziran 2022 yaklaşık bir yıl önce yine Bitcoin bu dönemlerde burayı denemişti. Yani 31.000 doların üstüne çıkmayı başaramamıştı yeniden. Ve burada kırılım gerçekleştikten sonra çok sert bir şekilde yaklaşık 9 gün içerisinde %40'lık bir düşüş yapmış. Yani burayı kıramadıktan sonra çok sert bir yıkılım gelmiş Bitcoin'de. Yani buranın kesinlikle kırılması gerekiyor. Yani 31.000 dolar üzerine. Hatta ben burada bir direncini çizdim. Yaklaşık arkadaşlar 31.500 doların üzerinde günlük kapanış gerçekleştirirse Bitcoin çok olumlu olacaktır. Yani burada çok güçlü bir direnç var. Zaten görüyoruz eski hareketlerinde de burayı kıramadı. Ve 15 Nisan tarihinde yani 3 ay önce de burayı denedi. Yine kıramadı. Kıramadıktan sonra 24.000 dolar kadar geri çekilme yaşadı. Yine Bitcoin bu bölgeye geldi. Ve bu bölgede bakın yaklaşık olarak 2 haftadır biz bu bölgedeyiz arkadaşlar. Yani 2 haftadır Bitcoin burada denemeler yapıyor. Çok yataya bağladı buralarda. Mesela günlük grafikte çok az mum olduğunu görürüz ama 4 saatlik grafiğe bakalım isterseniz. 4 saatlik grafikte baya büyük bir yatay seyrin olduğunu görmekteyiz. Yani Bitcoin denemeler yapıyor ama bir türlü kıramıyor. Ben günlük grafikte inceliyorum çünkü biraz daha uzun vadeye hitap etmesini istiyorum.
Çünkü çoğu arkadaşımız da hodl'cı. Yani beni izleyen arkadaşlarımız, çoğu arkadaşımız uzun vadeli yatırımlar yaptığı için ben de Bitcoin'i günlük grafikte inceleme gereği duydum. Eğer bu bölge kırılırsa ben Telegram'dan falan haberdar etmeye çalışırım. Video çekemesem bile video da çekmeye çalışırım. Telegram'a katılmak için açıklamalar, yorumlar kısmından katılabilirsiniz. Bu bölge kırılımı gerçekleştikten sonra diğer bölgemiz 33.500 dolar bölgesi olabilir. Burada önemli bölgedir. Çünkü eskiden düşüş gerçekleştirdikten sonra 33.500'de tutunduğu olmuştur. Artık buranın kırılımlarıyla da birlikte 30.000'le geri çekilme yaşanmıştır. Yani burası da çok önemli. Ve 33.500 sonrasında ise 37.000 önemli bir direnç bölgesi olacaktır. Tabi bu aralarda mesela başka Bitcoin analiz videolarına bakarsınız arkadaşlar. Aralarda, derelerde dirençler söylerler ama ben günlük grafikteki dirençleri anlatıyorum. Tabi ben saatlik grafiği incelesem 1000 tane direnç bulurum burada. Bir saatlikte burada takılabilir falan vesaire. Ama ben biraz daha uzun vadede nerelere çarpabilir? Mesela bizim uzun vadede direncimiz 31.000 dolar bölgesi. Hep bu bölge takılmış eskiden de. Şu anda da takılmalar meydana geliyor. Mesela aralarda, derelerde burada direnç olabilir. Ama burada saatlikte, 4 saatlikte daha rahat kırabilir. Yani buradaki dirençler çok önemli olacaktır. Bunları takip etmemiz gerekiyor. Ayrıca bizim yükselen trendimiz de devam etmekte. Bizim yükselen trendinin altında günlük kapanış yapmadığımız sürece hala olumlu olduğunu görmekteyiz. Şu anda günlük direncin, yani günlük trend kırılımı gerçekleşmesi için en az şöyle 26.500 altında kapanışlar yapması gerekiyor ama her geçen gün bu bölge değişiyor. Mesela bunu Ağustos ayında sorarsanız Ağustos'ta 27.000'in altında kapatmaması gerekiyor. Şu anda biraz daha uzağız. Yani şu anda bir tehlike olduğunu hissetmiyorum. Ve Bitcoin'e baktığımızda hacim olarak da %30'luk bir yükseliş yapmış. Bu da olumlu, aktif para giriş çıkışları da artmakta. Benim Bitcoin hakkında analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere.